Abi iyi olur ya. Vallahi belimizi büküyor ya. Bak şuradan geçeceğiz mesela. Oluk değil, tümsek değil. Kıracak bir yerlerimizi. O zaman sorun yok Kadir abi. Yani o zaman Aksor'a güvenebilirsin. Yani o yoksa sıkıntı. Seni tutacak olan o. Yani ön teker falan Allah göstermesin gümler mümlerse seni onlar kurtaracak. Arabadaki yükün boşalana kadar onları mümkün mertebe indirme. Tabii biliyorsun yani o şey geri geri giderken kaldırıyorsun zaten. Onu söylemişlerdir ya da ön camda bir yazısı var, onu okumuşsundur abi. Aksorlarda o şekilde abi. Ön tekere yakın olmadığı için geri geri giderken kırılma yapıyor piç dingiller. O yüzden geri geri giderken kaldırıyor. Onu da düz bir şekilde kaldırıyor. Yani tekerlekler düzken kaldırıyor. Arada sıkışırsın bak, bokun çıkar. Hey, ben kırmızıda geçmedim. Şunun suçu vallahi. Polis amca var ya ters ters bakıyor kırmızıda geçtim diye. Allah Allah! Deprem oluyor sanki, yola bak. Neyse benlik şimdilik bu kadar. Daha sonra görüşmek üzere. Tabii bugün iş olur mu olmaz mı? Ne yaparız ne ederiz bilmiyorum. Fazla da canlı yayın yapamıyorum Kadir abi. Abi kendi işlerim bir yerden, YouTube'a video çekeceğim diye oradan darlanıyorum. O bir yerden. Evin işleri var, onlar birikiyor falan filan. Çok yoğunum.